Selamlar arkadaşlar, herkese merhaba. Metin ben, Mak seksen yedi, bilenler biliyor. Bugün size bambaşka bir video ile geldim. Daha önce ben bu konuyla alakalı hiçbir video çekmemiştim. Bugün bu konuya değiniyorum. Konumuz askı kayışları. Askı kayışları ile alakalı aşırı kirli bilgi dolaşıyor. Bunun önüne geçmek istedim, artık zamanı geldi. Şimdi günümüzde Türkiye'de e, üretilen tüfeklerin içerisinde bazılarının askı kayışı çıkıyor, tamam mı? Yalnız şöyle bir durum var. Şimdi tek nokta askı kayışı, çift nokta askı kayışı, üç nokta askı kayışı, insanların kafasında bir sürü soru işaretleri var. Ben bunu netleştirmek istiyorum bir an önce. Çünkü çok fazla soru geldi. Şimdi askı kayışı denilince ben ilk benim kafamda beliren şu iki nokta. Örnek veriyorum, bizim burada iki tane şu anda tüfeğimiz var. Bir tanesi Derya M K yirmi, diğeri de şu anda videoyu çeken Özgürcan'ın M K on ikisi. Zaten meşhur, bilenler biliyor. Onu da az önce modladık. Kendisine hayırlı olsun. Ben M K yirmi kullanıcısıyım. Ne kadar kompakt, diğer tüfeklere göre ufak da olsa yine de çift nokta askı kayışını tercih ederim. Şimdi bunların içerisinden tek nokta askı kayışı çıkıyor. İsteğe göre siz Derya Arms'tan tüfek aldınız diyelim. Oradan sipariş verebiliyorsunuz. Ben genelde çift nokta askı kayışını kullanıyorum. Tek noktayı kullanmıyorum. Çünkü tek nokta askı kayışı kullandığım zaman e, tüfeği verimli kullanamıyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü bizim Türkiye'de yasa gereği kırk yedi santim namluya sahip tüfekler kullanabiliyoruz. Bundan dolayı ise e, tek noktayı astığınız zaman yani tüfek çok fazla aşağı sarkıyor. Şimdi örnek olarak da göstereceğim. Mesela şimdi şu tek nokta askı kayışı, tamam mı? Bu tek nokta askı kayışı. Ucundan görüldüğü üzere. Şimdi askı kayışını ben buraya taktım diyelim. Tek nokta askı kayışını taktım. Bu da oldukça kısa aslında. Yani benim bir kere şuradan geçirebiliyor olmam lazım. Yani bu şu gördüğün gibi Özgürcan. Şimdi tek noktayı bir de gövdeden takabiliyorsunuz. Buradan da takılabiliyor tek nokta. Gövdeden de olsa tek nokta askı kayışını taktığınız zaman tüfeklerimiz çok ağır ve çok uzun olduğu için verimli kullanamıyoruz arkadaşlar tek noktaları. O yüzden benim tavsiyem, eğer bir M P beş kullanmıyorsanız, personel değilseniz, yani şöyle söyleyeyim, kısa namlulu otomatik tüfek kullanmıyorsanız, personel değilseniz kesinlikle tek nokta askı kayışı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü takıyor bazı arkadaşlar, böyle aşağıda tüfek sallanıyor, sallanıyor, sallanıyor. Arkaya atmaya çalışanlar falan oluyor. Çok yanlış. Kesinlikle tüfek kullanımına aykırı. A K kırk yediler mesela hep çift nokta kullanır. A K kırk yedi kullanıcıları genelde çift nokta kullanılıyor. Biliyorsunuz bizim bir satış mağazamız var. Tabii ki ilk başta hani ticari gibi düşünülmesin bu video. Tavsiye için bu videoyu çekiyoruz. Ee, örnek veriyorum, biz de mesela biz yurt içinde yaptıramadığımız için mecbur ithal yurt dışından askı kayışı getirttik arkadaşlar. O yüzden elimizde de malzeme olduğu için bu videoyu sizler için çekelim dedik. Şimdi benim daha önce satışını gerçekleştirdiğim klasik düz Çok fazla böyle salınım yapmayan, belli bir mesafesi olan böyle klasik çift nokta askı kayışımız vardı. İdare eder mi? Eder. Güzel mi? Güzel. Bütçe dostu. Ben kendim uzun süre bunu kullandım. Hala da kullanıyorum. Bunun farklı renkleri var. Ee, siyahı, tanı vesairesi var. Bu çift nokta arkadaşlar. Yani şurada renkleri var. Bu çift nokta. Ee, tek nokta askı kayışları bunlar mesela, bunlar yerli üretim. Biz yaptırıyoruz. Bunlar mesela ithal. Gayet kalın. Yerlileri örnek gösterecek olursak yerli askı kayışları. Bu, ben kullanmıyorum. Tavsiye etmiyorum. Aa, Airsoft oyuncuları falan çok istiyor. Bütçe dostu olsun diye. Ama ateşli silah kullanıcılarına çok tavsiye etmiyorum. Ya olur ya. Yani bunlar da gerçi metal falan ama ya kopar falan bir şey olur. Genelde kaliteyi anlamanız için şöyle göstereyim. Tokalarına vesairesine bakın. Biraz daha zarif ve sağlam. Bunun da mesela görseli biraz büyük ama e, bu biraz daha hem zarif hem sağlam duruyor. İthal. Tek nokta dediğim gibi önermiyorum. Ama almak isteyen arkadaşlar oluyor. Onlara sözüm yok. Şimdi yeni elimize ulaşan ithal askı kayışlarından bir tanesi. Direkt üzerinde bas çek aparatı var. İki tarafta. Bu burasında bulunan metal toka sayesinde bunu isteyen tek noktaya da çevirebilir mesela. Takamadım. Kullanımı basit. Hop açıyorsunuz. Burada bir e, yeri var mesela. Şuradan kullanmanız için buraya bir yer yapmış arkadaş, tasarımcı. Buradan direkt rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Açabiliyorsunuz. Ben bunu mesela kendi tüfeğimde çift nokta kullanıyorum. Ha, şöyle bir detay var. Örnek veriyorum. Bas çek aparatı istemiyorum. Kanca istiyorum derseniz aynı ürünün kancalı versiyonu da var mesela. Aynı ürün. Bu da mesela örnek verecek olursam bu da tek noktaya dönüşebiliyor. Burasındaki toka sayesinde ne yapabiliyorsunuz? Klips. Görünüyor mu Özgürcan?
Evet.
Bu da mesela tek noktaya çevrilebiliyor.
Takılı haldeyken biraz gösterelim Adnan abi. Daha iyi gözüküyor.
Al sana tek nokta. Mesela benim tüfeğimde M K yirmimde bas çek aparatı zaten var. Bas çek aparatının yuvası da var. Kendi mağazamdan kendim temin ettim. Mesela bunu taktıktan sonra şu yanda bir kilidi var. Bundan sonra daha açılmıyor mesela. Buradan bastığınız zaman açabiliyorsunuz. Buradan da kilitleniyor. Bakın daha açılmıyor. üç yüz altmış derece dönüyor.
Bende zaten bas çek aparatı var. Ben direkt bas çek aparatıma taktım. Bir de burada modlamıştım bunu ben. M K yirmide normalde bu yok. Biraz dışarıdan geliyor. Direkt diğer tarafa da bunu bu şekilde takabiliyorum. Gayet güzel. Kullanışlı. Kilitledim. Şu anda kullanabiliyorum. Evet, çift nokta. Her zaman eğer uzun bir tüfek kullanıyorsanız çift nokta askı kayışı sizin için inanın çok daha sağlam olacaktır. Gayet güzel. Evet. Bu şekilde tüfeğe hafif bir destek vererek çok rahat koşabilirsiniz. Arkaya atabilirsiniz. Tabanca geçişleri çalışabilirsiniz. Neden? Çünkü tüfeğim uzun, çift noktası makbul. Ama tek nokta olsaydı, örnek veriyorum. Şimdi tek noktaya çeviriyorum. Tek noktaya çevirdim diyelim. Bir kere şu an beni aşırı sıktı. Bu burayı açmam lazım. Beni aşırı sıktı mesela. Buradan bir kere açmam lazım rahat hareket etmem için. Bu sefer ne oldu? Tüfek aşağı kadar uzandı. Buradan rahat omuzlayabilirim. Ama bıraktığım zaman geçişlerde falan hem bacaklarıma çarpıyor hem çok uzun oldu. O yüzden benim tavsiyem kesinlikle çift nokta arkadaşlar. Diyorsunuz tık, kilitlediniz, bir daha aç- açılmaz. Şu an gayet rahatım. İşiniz bittiği zaman, işiniz bittikten sonra bu askı kayışın güzel tarafı da şu. Böyle kısaltıp herhangi bir yere takabilirsin. Örnek veriyorum, dipçini falan takabilirsin. Şöyle falan. Bu şekilde. Olası durumda da açarsın. Hop. Hemen burada yeri var zaten, tutup açabiliyorsun. Böyle güzelliği var. Şimdi askı kayışı çeşitlerinden bahsedeceğim. Mesela örnek veriyorum, bizden temin etmek istiyorsanız, benim mağazamdan temin etmek isterseniz pazarlık yapabilirsiniz, sıkıntı yok. <laughs> Özgürcan size yanıt veriyor olacak zaten sistemden. Şimdi tan rengi üzerinden anlatayım. İki çeşit bizde benim tavsiye ettiğim iki çeşit askı kayışı var. İkisi de tek nokta olabiliyor. Normal şartlarda çift nokta kullanılıyor ama tek noktaya dönüşebiliyor. Bir tanesi bas çek aparatlı. Bakın Q D dediğimiz. Diğeri de klasik klipsli. Burası mesela klipsin metaldir ortası. Metal olması lazım. Soğuk çünkü bir malzeme. Polimer. Şuradan kilit sistemi var. Mesela kilidi bu tarafa çektiğiniz zaman daha açılmıyor. Bu tarafa çektiğiniz zaman açılıp kapanabiliyor.
Dediğim gibi bunlar tek noktaya dönüşebiliyor. Tekrar söylüyorum. Tek noktaya dönüşebiliyor. Ayırdığınız zaman çift nokta oluyor. Basçek olanın da basçek olan da yan taraflarda alüminyum malzemedir. Bu da tek noktaya dönüşebiliyor. Gördüğünüz gibi. Kullanımı çok kolay.
Bir daha bazı arkadaşlar bunun e, ne kadar dayanıklı olduğunu soruyor. İçine taktıktan sonra sert olarak çeker misin lütfen? Nasıl olduğunu görsünler.
Ee, şimdi bunu taktığınız zaman kolay kolay ayrılmaz bu buradan. Yani tüfeğin ağırlığını baz alacak olursak gayet sağlam. Ee, hazır basçek aparatına da para vermemiş oluyorsunuz bunu aldığınızda. Ama tüfeğinizde muhakkak Q D girişi olması lazım. Picatinny rayınız varsa Q D aparatını direkt bizden de bir şekilde mağazamızdan Özgürcan'a yazarak bunu temin edebilirsiniz. Picatinny rayınız var ise tüfeğinizde direkt bas çekli kayışınızı takabilirsiniz arkadaşlar. Veya Özgürcan'ın tüfeğinde mesela şöyle bir şey var. O da bir alternatif. Aa, ben para vermek istemiyorum. Ee, diğer modelden alacağım. Özgürcan'ın tüfeğine getirelim bakalım. Özgürcan'da zaten direkt kutu içerisinde bu çıkıyor. Mesela direkt bunu şöyle taka-, takabilirsiniz. Çok verimli mi? Yani kullanılır mı? Kullanılır ama çok rahat kullanım açıkçası olmuyor diyebilirim. Özgürcan'a da Q D modifiyesi yapacağım ben. Kendisi bu arada benim yakınım olur. Bunda okeyiz mesela. Gayet güzel. Q D aparatı olmayanlar da gayet bu şekilde kullanabilir. Bakın şu anda askı kayışı oldukça kısa. Oldukça kısa arkadaşlar bakın. En kısa seviyede. Anlık olarak çıt diye açıl-, açılabiliyor. Ha, bu kadar rahat açılıp kapanıyor olabilmesi, e, hiçbir şeye engel değil. Bakın açılıyor. Açtım. Daha da açayım. Çok güzel. Kapatırken de basit bir şekilde kapatabiliyorsunuz. İşim bittikten sonra kapatabiliyorum bu şekilde. Kapatıp dipçiğinizin herhangi bir yerine kıstırabilirsiniz. Ee, bana kanayan yara gibi geliyor. Yani <clears throat> çoğunun bilgisi yok. Tek nokta askı kayışlarıyla uğraşıyorlar. Oradan oraya, oradan oraya. Yani <clears throat> örnek veriyorum, tüfeğinizin bir yerine sıkıştırdınız diyelim. <clears throat> Gerdirip sabitleyebilirsiniz bu şekilde.
Bir durum olursa da açarsınız. Tek hamle ile açıp içinden geçersiniz arkadaşlar. Evet. Yani şurada biraz daha net gösterebilirim. Özgürcan'a yazarak bu askı kayış çeşitlerine ulaşabilirsiniz. Özgürcan, tüfeğin de hayırlı olsun kardeşim. Güzel modifiye oldu.
Eline koluna sağlık.
Eyvallah. Ya şimdi açık söylüyorum, uzun süredir aklımızda olan bir şeydi. Sonunda içim rahatladı. İsteyenlere bir şekilde bunları ulaştırmayı planlıyoruz. Stok problemimiz yok. Oldukça var. Kutularda var. Burada var. Bayağı var yani burada. Siyahtan. Haki çok tercih edilmiyor diye getirmedik ama benim klasik eski askı kayışlarımda haki renk mevcut. Tek nokta olan ithal askı kayışlarında da haki renk var ama hem iki nokta hem tek nokta kullanabileceğiniz yeni getirdiğimiz askı kayışlarında maalesef haki renk şu an için elimizde yok. Ben genelde siyah kullanıyorum. Evet, şunu da düzelteyim. Evet. Stok sorunu yok. Durum bu şekilde. Arkadaşlar, konuyla alakalı e, yorum yapabilirsiniz. Videoya like atabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni ürünler geldikçe tanıtmak istiyorum. Mağazamız yokken hep böyle kendi aldığım ürünleri tanıtıyordum. Gerçi mağazada da şöyle bir durum söz konusu. Kendim beğendiğim, kendi kullanabileceğim ürünleri ben insanlara e, sunmaya çalışıyorum diyeyim. İşte savaşçı kemerleri vesaire gibi böyle kendim kullanabileceğim, e, olası bir durumda böyle bana lazım olacak şeyleri buraya getirip insanlara sunmaya çalışıyoruz diyeyim. Durum bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Selamlar.